Bizim Mahalle kanalına hoş geldiniz. 4 Temmuz Cuma günden itibaren BİM Aktüel Kataloğu. Insta 360 X3 aksiyon kamerası 14.500 Türk Lirası, peşin fiyatına alt tat. LG 55 inç 4K Ultra HD NanoCell TV 29.900 lira yerine peşin fiyatına 4 taksit 27.990 Türk Lirası. TCL 45 inç Full HD Android Smart LED TV 11.750 lira yerine %14 indirim, peşin fiyata 4 taksit 9.990 liraya alabilirsiniz. Samsung Galaxy S21 P cep telefonu 15.990 lira. Arzum doğrayıcı peşin fiyatına 6 taksit 1250 lira. Onvo çay makinesi peşin fiyatına 6 taksit 1490 lira. K-Smart personel blender peşin fiyatına 6 taksit 1490 lira. K-Smart K süpürge peşin fiyatına 6 taksit 1590 lira. House sinek öldürücü peşin fiyatına 6 taksit 279 lira. House sinek öldürücü masaüstü kullanım için peşin fiyatına 6 taksit 399 lira. House şarjlı raket sinek öldürücü peşin fiyatına 6 taksit 249 lira. House soğutucu pan peşin fiyatına 6 taksit 590 lira. Heyfer saç kurutma makinesi peşin fiyatı 6 taksit 749 lira. Kablosuz kulaklık TS97 Pol Smart peşin fiyatı 6 taksit 499 lira. Blue Punk kablosuz hoparlör peşin fiyatına 6 taksit 649 lira. House şarjlı masaüstü fan peşin fiyatı 6 taksit 349 lira. Çift kişilik nevresim seti 449 lira, peşin fiyatına 6 taksit. Deniz şortu erkekler için 249 lira, peşin fiyatına 6 taksit. Erkek deniz şortu peşin fiyatı 6 taksit 299 lira. Baskılı erkek deniz şortu peşin fiyatına 6 taksit 299 lira. Plaj hasırı 139 lira. Tek kişilik nevresim seti peşin fiyatına 6 taksit 289 lira. Dagi şort takım erkekler için 249 lira, peşin fiyatına 6 taksit. Dagi kadınlar için şort takım peşin fiyatına 6 taksit 449 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf 129 lira. Çift kişilik lastik çarşaf 169 lira. Kadın terlik 119 lira. Erkek sandalet 119 lira. Çocuk aksesuarlı sandalet 119 lira. Kadın terlik 169 lira. Dijital baskılı plaj havlusu 269 lira, peşin fiyatına 6 taksit. Yüz havlusu 85 lira. El havlusu 39 lira. Plaj havlusu 119 lira. Cakarlı peştemal 179 lira.
Valiz organizer seti 249 lira. Peşin fiyatına 6 taksit. Hasır şapka ve çanta set çocuklar için 189 lira. Çocuklar için hasır şapka 79 lira. Kadınlar için hasır şapka 129 lira. Çocuklar için kulaklıklı şapka 149 lira. Pipetli termos 549 lira. Peşin fiyatına 6 taksit. Işıklı scooter peşin fiyatına 6 taksit 699 lira. Siyah ledli dekoratif büyük ev 179 lira. Siyah ledli dekoratif konik ev 199 lira. Siyah mini dekoratif mumluk ev 249 279 lira. Figürlü mumluk 109 lira. Bulut aydınlatma 99 lira. Bubble led mum 99 lira. Figürlü masa lambası 329 lira. Dekoratif mandala 26 lira. Salıncak peşin fiyatına 6 taksit 499 lira. Vagon çekçek 389 lira peşin fiyatına 6 taksit. Neşeli gemi 149 lira. Hikaye kitapları farklı çeşitlerde adet fiyatı 49 lira. Cırt cırtlı tuvalet eğitim kitabı peşin fiyatına 6 taksit 249 lira. Mozaik sticker kitabı 59 lira. Minecraft oyuncak karakterler 69 lira. Piccolo Mondi katlanır plaj oyun seti 299 lira peşin fiyatına 6 taksit. Baskısız krom renkli balon 29 lira. Lelia oyuncak bebek 149 lira. Barbie Chelsea'nin ayıcık temalı arabası 519 lira peşin fiyatına 6 taksit. Piccolo Mondi dönüşen dino araba 229 lira peşin fiyatına 6 taksit. Piccolo Mondi oyuncak su atıcısı peşin fiyatına 6 taksit 219 lira. Piccolo Mondi dikenli top oyuncak 169 lira. Büyük teker araba peşin fiyatına 6 taksit 309 lira. Oyuncak kamyonlar peşin fiyatına 6 taksit 299 lira. Ares rattan koltuk 799 lira peşin fiyatına 6 taksit. Lotus koltuk peşin fiyatına 6 taksit 749 lira. Zeugma rattan masa peşin fiyatına 6 taksit 1099 lira. Katlanır sehpa peşin fiyatına 6 taksit 499 lira. Basamaklı plastik tabure 249 lira peşin fiyatına 6 taksit. Plastik örgülü tabure 129 lira. Kirli sepetli çok amaçlı dolap peşin fiyatına 6 taksit 199 lira. Ekmeklikli mutfak dolabı peşin fiyatına 6 taksit 1399 lira. Anahtarlık çeşitleri 59 lira. Püsküllü kırlent 169 lira. Nakışlı kırlent 169 lira. Klozet üzeri raf ve organizer 799 lira peşin fiyatına 6 taksit. Berlin aşure tenceresi peşin fiyatına 6 taksit 829 lira. Cam dondurma kasesi üçlü 109 lira. Cam espresso bardağı altılı 79 lira.
Cam kupa altılı 149 lira. Sedef boncuklu cam kupa ikili 189 lira. Cam saklama kabı 19 lira. Krep tava Chef Pro'dan peşin fiyatına 6 taksit 299 lira. Stoneware servis tabağı 129 lira. Stoneware kase 99 lira. Stoneware fırın kabı 109 lira. Love Defne saklama kabı 39 lira. Love Defne geniş saklama kabı 49 lira. Borcam fırın tepsi peşin fiyatı 6 taksit 269 lira. Paşabahçe Breakfast Kulüp kavanoz 189 lira, ikili set halinde satılmaktadır. Ragle desenli meşrubat bardağı 49 lira. Metal tepsili çerezlik seti 119 lira. Metal ekmeklik çeşitleri 59 lira. Yuvarlak çerezlik 159 lira. Dekolov cam vazo 19 santim 189 lira. Dekolov cam vazo 15 santim olanı 149 lira. Ekomis otomatik temizlik seti 349 lira, peşin fiyatına 6 taksit. Deterjan hazneli bulaşık süngeri 99 lira. 3 katlı tekerlekli düzenleyici 189 lira. Çemberli badya 59 lira. Çikolata desenli saklama kabı 69 lira. Pasta börek taşıma kabı 129 lira. Çok amaçlı saplı sepet 109 lira. Çizgi gravürlü kase 59 lira. Çizgi gravürlü kase 45 lira, 2 litre. Katlanır süzgeç 39 lira. Makyaj organizeri 75 lira. 2 katlı çekmeceli düzenleyici 169 lira. 4 katlı silindir makyaj organizeri 75 lira. Kapaklı fırça düzenleyici 99 lira. Çilek organizer 55 lira. Soyacak çeşitleri 15 lira. Patates dilimleyici 24 lira. Şekilli buzluk çeşitleri 59 lira. Ayarlanabilir çekmece içi kaşıklık 79 lira. Tek fiyat fırça çeşitleri 19 lira. Kanalımızı beğenip abone olup yorum yaptığınız için teşekkürler. Hepinize iyi alışverişler ve iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.